Herkese selamlar. iki bin yirminin bitmesine bir hafta kala ben de şöyle bir geçmişe bakış attım. Neler okumuşum, neleri sevmişim, nelerden hoşlanmamışım diye. Bu videoda da sevdiğim kitaplardan bahsedeceğim. Yani iki bin yirminin favorileri olacak bu video. Tabii ki şöyle bir durum var. Yani bin kitapta da baktım kaç kitap okumuşum diye. iki bin yirmiyi ben bir seksen altı kitapla bitireceğim. Elbette bu seksen altı kitaptan bir yetmiş yetmiş beş kitabı çok severek okudum. E, bir videoda yetmiş yetmiş beş kitaptan bahsetmek bana çok mantıklı gelmediği için bir eleme yapmam gerekti. beş kitabı düşürmeyi başardım ve özellikle bende bıraktıkları hisleri düşünerek elemeye girdim. beşi kurgu, biri kurgu dışı olmak üzere altı kitap var. Hatta sekiz kitap var. Bir tanesi üçleme olduğu için mantıken toplayınca sekiz yapıyor. İlk olarak o üçlemeden bahsedeyim. İlk kitabını aldım şu an videoda göstermek için. Bu bir üçleme. Dar Zamanlar üçlemesini biliyorsunuzdur Adalet Ağaoğlu'nun. Benim sadece Dar Zamanlar'dan bahsettiğim bir video var. O yüzden çok ayrıntıya girmeyeceğim. Ölme, Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır olmak üzere üç kitaptan oluşuyor. Dar Zamanlar serisinin dördüncü kitabı olarak yıllar sonra Dert Dinleme Uzmanı kitabı da yazıldı. Fakat Dert Dinleme Uzmanı benim için iki bin yirminin en büyük hayal kırıklıklarından birisidir. Hala inanamıyorum. Adalet Ağaoğlu yazmamış gibi geliyor bana. Çok üzgün hissediyorum. O kitabı düşündükçe şöyle bir his oluyor bende. Hani hiç sevmediğiniz, alakanız olmayan bir ortama girersiniz ve sürekli o an kendinizi sorgularsınız ya, ben şu an buradayım ama ben neden buradayım dersiniz ya. Kitabı bitirene kadar o hissi yaşadım. Yani ben şu an burada ne yapıyorum dedim ve bu ne, ne oluyor dedim. Açıkçası bir kandırmaca gibi geldi bana dördüncü kitap olarak sunulması. Çok da bilinmiyor aslında. Yani ben bu kitapları alırken, üçlemeyi alırken bir dördüncü kitap olduğunu bilmiyordum. Dörtleme olarak geçmiyor zaten. Hani sizler de çok merak ediyorsanız okuyun. Fakat dar zamanların verdiğini size vermeyecek öyle bir kitap değil. O yüzden düşüş yaşamak istemiyorsanız bence okumasanız da olur. Bilemiyorum. Her neyse biz dar zamanları konuşalım. Bu kitapta Aysel bir otel odasına gidiyor intihar etmek için ve o esnada geçmişe dönerek bize aslında otuz yıllık bir süreci de anlatıyor arka planda. Yani gidiş gelişler var ve biz aslında Aysel'in çocukluğuna gidiyoruz, yaşadıklarını görüyoruz, bütün hayatını, çevresini orada görüyoruz. Böyle güzel bir kitaptı. Şöyle göstereyim hatta. İkinci kitabı Bir Düğün Gecesi de Aysel'in yeğeni Ayşen var. Onun düğününü anlatıyor. Yine aslında baktığınız zaman iki üç saatlik bir zaman dilimi gibi görünse de oradaki karakterlerin de yine geçmişe gitmeleriyle onlarca yıllık bir süreci anlatıyor ve burada Aysel'den ziyade Aysel'in eşi Ömer ve Aysel'in kardeşi Tezel'in gözünden bazı olayları okuyoruz. Yani Aysel aslında yok gibi ama var. Hep bir yerlerde duruyor. Bu kitapta çok hoşuma giden şu oldu. Bir düğün salonuyla oraya topladığı insanlarla topluma ayna tutuyor. Muazzamdı bence. Çok Çok tavsiye ediyorum ya gerçekten. Son kitabı Hayır şu an elimde değil fakat benim favori kitabım Hayır oldu. Neden derseniz diğerlerinden daha farklı bir anlatım biçimi vardı. Yani daha çok karakterin kafasının içindeydik, daha çok belirsizlik vardı. Böyle bir başınız dönüyor gibi bir his veriyor size. Ne oluyor şu an, neredeyiz, hangi zamandayız hissini yaşattığı için özellikle onu daha çok sevmiştim. Ve son kitapta artık Aysel yaşlanmış, yaptığı bilimsel bir çalışmadan ötürü bir onur ödülüne layık görülmüş. O ödülü almak için ödül törenine gidecek ya, o sabahtan itibaren yaşanan olayları anlatıyor. Yine aslında bir günlük bir kısa zaman dilimi olsa da dediğimiz gibi karakterin zihninde dolaştığımız için geçmişte neler olmuş, yarım kalan o olaylar nereye bağlanmış, onları okuyorsunuz ve biraz belirsizlikle bitiyordu. Bence çok çok başarılı bir eser. Kesinlikle Dar Zamanlar serisini üç kitabı da okumanızı çokça tavsiye ederim. Bir diğer kitabım artık bazıları yeter diye isyan edecek ama korkmayın anlatmayacağım. Adem'den Önce kitabı Jack London'ın. Ama iki bin yirmi yılında bu kitabı favorilemesem aklımda kalırdı. Bu kitaptan iki defa daha bahsettim. Hatta son olarak Kasım ayında okuduklarım videosunda olması lazım. Lütfen daha önce dinlememiş olanlar oraya gidip dinlesinler. Daha önce dinlemiş olanlar zaten ne kadar çok sevdiğimi ve bu kitabın ne anlattığını biliyorlardır. O yüzden geçiyorum. Yine daha önceki videolarımda anlatmış olduğum Günler, Aylar, Yıllar kitabından bahsedeceğim. Kısaca bahsedeceğim. Bu kitap umudun kitabı, var olma inadı, yaşama, yaşatma mücadelesi. Neden favorilediğimi söyleyeyim. Vermek istediği duyguyu iliklerinize kadar hissettiriyor. O kadar etkileyiciydi ki yani incecik olmasına rağmen inanılmaz iz bıraktı bende. O yüzden çok sevdim. Yani bu kitabı çok güzel hatırlıyorum her baktığımda. Bir köyde yaşanan kuraklıktan ötürü, e, tabii ki açlığa da sebep olduğu için insanlar oradan artık farklı yerlere göç etmeye başlıyorlar. Yiyebilecekleri, içebilecekleri ortamlara gitmeye çalışıyorlar. Bir yaşlı adam var. O tabii ki göze alamıyor yola çıkmayı. Çünkü zaten yola çıkarsam yolda ölürüm herhalde, dayanamam diyor. Bir de onun yanı sıra yeni filizlendiğini fark ettiği bir mısır fidesi var. Onu görüyor, aklı da orada kalıyor. Ben en iyisi ona bakayım falan diye. Köyde tek başına kalmaya karar veriyor. Bir de bu yaşlı adamın kör bir köpeği var. Yani aslında tamamen kör köpeğiyle beraber o ıssız köyde günler geçiriyorlar. O mısır fidesini yaşatmaya, yeşertmeye çalışıyorlar. Bunun hikayesini anlatıyor. Tabii ki anlatma şekliydi beni çok etkileyen. Bilmiyorum, çok etkilemişti beni. Hala da unutamıyorum yani. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Artık daha önce bahsetmediğim kitaplara geldim. Janeeyre çok acayip bir kitap. Ben bu kitabı çok fazla görüyordum. Özellikle Instagram'da çok karşıma çıkıyordu. Yani sürekli herkes Janeeyre paylaşıyor. Dedim herkes mi okuyor bunu, neymiş bu? Ama daha önceden zaten okumayı planladığım bir kitaptı. Yani ben Anne with an E dizisini izlediğimde Jane Eyre'i daha o zamanlar almıştım. Ama ancak okuyabildim.
<sighs> Muazzamdı. Beni uzun zaman sonra bu kadar saran, sarmalayan bir kitap olmamıştı. Özellikle bana yaşattığı bu naif duygular, verdiği sıcaklık, aradığımı bulduğum için bu kitabı favoriledim. Bu pandeminin ilk dönemleri, işte Mart, Nisan aylarında ben aşk romanı tavsiyesi istemiştim. Şöyle güzel aşkın anlatıldığı, dolu dolu anlatıldığı bir kitap var mı? Ve o ara Huzur'a başlamıştım Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Huzur'da o dolu dolu aşkı göremedim açıkçası. Öyle bir hayal kırıklığı olmuştu bende. Bir aşk vardır ama bir de onun edebi anlatımı vardır ya, size inanılmaz böyle doyurucu bir şekilde anlatır. Öyle bir şey arıyordum. O dönemden beri de hiç aklımda böyle güzel bir aşk romanı olarak hiçbir şey kalmamıştı. Jane Eyre'i okurken benim aradığım buymuş ya dedim. Dolu dolu. Böyle diyaloglar falan Yeşilçam filmi gibi ama çok böyle sıcak, çok hoşuma gitti. Çok etkileyici geldi. Yani gerçekten çok çok severek okudum ve yine şöyle de önemli yanları var. Mesela bu kitap Victoria döneminde yazılmış ki o zamanları düşününce kadınların bu kadar işte özgür olmadığı ya da ne bileyim bir kitap yazabilmeleri falan çok olası bir şey değildi. Hatta ilk olarak erkek isimleriyle, takma isimlerle çıkarmışlar kitaplarını Bronte kardeşler yine. O zamanın şartlarına göre düşününce hem genel itibariyle hem de bir kadın karakterin bu şekilde anlatılması, bilmiyorum, çok güzel bir şey. İlk feminist kitaplardan diyebiliriz ki feminist deyince de bunu illaki kadınların okuması gerekmiyor. Erkeklerin de okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü feminizm sadece kadınları ilgilendiren bir kavram değil. Bence bu yönüyle de ele alarak okuyabilirsiniz. Bir aşk romanı olarak okuyabilirsiniz. Güçlü kadın karakteri ayakta duruşu olarak da okuyabilirsiniz. Yani dediğim gibi çok farklı şekillerde sizleri besleyebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve kalınlığına rağmen oldukça sürükleyiciydi. Gerçekten hızla okudum. Çok çok severek okudum. Hiç de sıkıcı değildi. Hatta içinde böyle değişik sürpriz şeyler de var. Aa, konusundan bahsetmedim. Jane Eyre küçük yaşta anne ve babasını kaybetmiş. Bir de dayısı vefat etmeden önce işte vasiyet etmiş eşine, Jane Eyre hani bakacaksınız falan, onu da ayırmayacaksınız diye. Bu yüzden yengesiyle ve kuzenleriyle yaşıyor ama ızdırap dolu bir yaşam biçimi. Yani yengesi kötü, kuzenleri kötü davranıyor. Onların anlaşmazlıklarıyla başlıyor zaten kitap. sekiz on yaşlarında olması lazım o sırada. Daha sonra yengesi bunu yatılı okula yolluyor. İlk kez o şekilde evden ayrılıyor ve o okulda yaşadıklarını anlatıyor bir kısım. Daha sonra o okuldan mezun olup yine orada öğretmenlik yapıyor ve artık farklı şeyler arayışında olduğu için bir malikanede mürebbiye olarak iş buluyor. Yani bir küçük kıza öğretmenlik yapacak. Ardından o malikanede yaşananlar, sonrasında değişik şeyler oluyor. Yani böyle sürükleniyorsunuz. O kadarını anlatmayayım artık, oraya gittikten sonra ne olduğunu kitabın arkasında anlatıyor mu bilmiyorum. Fakat evet, söylemişler evin gizemli efendisine aşık olur diye. Burada zaten söylemiş fakat gerçekten dediğim gibi çok etkileyici bir şekilde anlatılıyor. Klasik, seviyoruz klasikleri. Bir diğer kitabım bu videoda olmazsa olmaz Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. Gerçekten anlatması zor bir kitap, yaşaması, okuması zor bir kitap ama İşin içine girdiğinizde de kolayca kafanızı kaldıramayacağınız bir kitap. Ben bu kitabın ismini okumadan önce her gördüğümde kafamda böyle yolculuk yapan bir adam canlanırdı. Karamsar bir hava, yağmur damlaları otobüs camına vuruyor falan. Hep böyle bir his uyandırıyordu bende. Kitabı okuduktan sonra bende bıraktığı his şu oldu. Güneşli bir günde hani parklarda kapalı böyle dönen kaydıraklar vardır ya, en uzunlarını düşünün. Oradan kayıyorsunuz. Döne döne kayıyorsunuz. Çok güzel. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Ben de bıraktığı his tamamen bu. Yani yazar kitabın başından itibaren yapışıyor sizin ensenize. Oradan oraya sürüklüyor. Ne derseniz deyin. Zaten sürekli yazarın müdahalesini hissedeceğiniz için okur olarak da aslında dahil olduğunuz bir kitap. Çünkü yazar sen diye konuşuyor. İkinci tekil şahısı anlattığı için bir nevi aslında romanın kahramanı siz sayılırsınız. Güzel bir şey denemiş Calvino. Yani deneysel bir roman diyebiliriz. Fakat çok başarılı çıkmış bu işin içinden. Kitapta bir okur var. Dediğim gibi sen diye bahsediyor. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabını okumaya başlıyor, Calvino'nun kitabını. Daha sonra kitabın sayfalarının tekrar ettiğini fark ediyor. O kadar da heyecanlı bir yerdeyken devamında ne olacak ne olacak bakıyor, kitap te- tekrar ediyor. Bir hata var, baskı hatası gibi. Ertesi gün aldığı kitapçıya gidiyor. Aa diyor kitapçı, bir ciltlemede bir hata olmuş. Aslında şu kitapla karışmış diyor. İsmine bakayım diğer kitap için ne demişti. Ha, Malbork kasabasının dışında, evet doğru hatırlamışım. Okur da diyor ki o zaman o kitabı alayım. Çünkü merak ediyordu adam, heyecanlanmış bir yerinde. O kitabı alıyor. O sırada bir kadın okurla karşılaşıyor falan bir şeyler. Onları okursunuz. Sonra eve gidiyor. Merak ettiği yerler tam okuyacak. Aa bir açıyor. Bambaşka bir hikaye. Nasıl olur derken onu okuyor. Oradan oraya, oradan oraya, hikayeden hikayeye bir şekilde savrulmaya başlıyor. Dedim ya hani yazar sizi ensenizden tutup oradan oraya sürüklüyor diye. Bir on civarı farklı hikaye vardır, yarım hikaye vardır. Bir de bunun yanı sıra okurun hikayesi anlatılıyor. Yani iki katmanlı muazzam bir eserdi. Başıyla, sonuyla, ortasıyla bence bir okuru tatmin edebilecek bir kitap. Calvino ile bu yolculuğa çıkmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani direksiyon onda olsun. Siz şöyle rahatça arkanıza yaslanın ve götürsün sizi, bambaşka diyarlara götürsün. Çok güzeldi gerçekten. Büyük bir zeka ürünü. Burada beş kurgu kitabından bahsettim. Şimdi kurgu dışı kitabıma gelecek olursak o da Cioran'dan Umutsuzluğun Doruklarında. Cioran okuyup da etkilenmeyen var mıdır sanmıyorum. Şöyle söyleyeyim, bir fikir kitabı gibi düşünün. Başlıklar altında kendi fikirlerinden bahsetmiş. Ölüm, yaşam, varlık, hiçlik, üzüntü, heyecan, acı, ne olursa olsun. Kitabı okuduktan sonra artık aynı insan olarak kalmıyorsunuz. Fakat hayatınızda bir şeyleri de değiştiremiyorsunuz. Onun sancısını yaşıyorsunuz. Açıkçası ben de öyle olmuştu. Bu kitabı bitirdikten sonra şunu söylemiştim. Hani Cem Yılmaz'ın stand-up gösterisini izledikten sonra oradaki esprileri anlatmaya çalışıp anlatamayan insan çaresizliği vardır ya, aynı onun anlattığı gibi olmaz. Aynı o şekilde Okurken gerçekten beynimin açıldığını hissediyorum. Wow diyorum, ben bunu anladım. Ve bu diyorum müthiş bir bilgi ama onu aktaramıyorsun. O an seni doyuruyor fakat sen onu başka yerde kullanamıyorsun. Öyle öyle müthiş bilge lafları var. Gerçekten çok güzeldi ve çokça çizdiğim yerler oldu altını. Mesela başlıklar işte sefalet üstüne, ironi ve otoironi, bilgeliğin yetersizliği, kaosa dönüş, alevlerin güzelliği, insan uykusuzluk çeken hayvan ve bu kitabı yirmi üç yaşında yazmış. İnanılmaz. Herkese tavsiye edemesem de ilgisi olanların çokça seveceğini düşündüğüm bir kitap. Yani Cioran'ın bütün kitapları için yine aynı şeyi söyleyebilirim. Okuduğunuzda gerçekten enteresan bir aydınlanma yaşatıyor size birçok kitap için. Yani bunun dışında okuduğum kitaplarda da aynı hissi bırakmıştı bende. Size tokat atıyor, sizi sarsıyor. Böyle bir yazar Cioran. Dediğim gibi ilgisi olanlar bakabilir. Diğer kitaplarına da bakabilirsiniz. Özellikle Doğmuş Olmanın Sakıncası üstüne de çok güzeldi. Evet, benim bahsedeceğim kitaplar tekrar gösterecek olursak Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar üçlemesini öneriyorum kesinlikle. Jack London Adem'den Önce, Günler, Aylar, Yıllar, Janeeyre, Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu ve Cioran'dan Umutsuzluğun Doruklarında kitapları. iki bin yirmi yılını düşününce dediğim gibi seçim yapmak çok zordu. Fakat ölçüt olarak bana hissettirdiklerini düşündüm ve bu kitaplar diğerlerinden bir adım öne çıktılar. Sizler de yine bana yorumlarda iki bin yirmi yılında çok beğendiğiniz, sizde iz bırakan kitaplar hangisi oldu? Bunları yazarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi birbirimizle önerileşmiş de oluruz. Tahmin ediyorum ki iki bin yirminin son videosu olacaktır. Çünkü yeni yıla kitaplık turuyla başlamayı düşünüyorum. Çokça kitap olduğu için gözümü hep korkutuyordu. Bir de nasıl çekeceğim, nasıl yapacağım. Uzun video sevmediğim için hep bir ertelemiştim. Fakat artık çekeceğim. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.